Necati. Ay bu da ne böyle ya? Necati diye sokaktan satıcı mı geçiyor yoksa? Kim var orada bakayım? Çabuk çık ortaya. Kimsin? Nereden geliyorsun? Benim evime nasıl girdin? Necati. Bak hala seslenip duruyor ya. Hem de aynı benim ses tonumla. Annem gelse annemin sesine benzemiyor. Babam gelse onun sesine de benzemiyor. Ay, aynı dedemin sesi sanki. Bir de gideyim içerilere bakayım en iyisi. İyi de gözümde bu güneş gözlüğü varken, ay pardon uyku gözlüğü varken hiçbir şey gözükmüyor ki. Ne yapayım? Uyku gözlüğünü bulamadım. Ben de güneş gözlüğünü taktım. Neyse yolda giderken çıkarırım. Çabuk çık ortaya diyorum sana. Çabuk. Remzi, hadi artık kahveni bitirdiysen çıkalım. Daha bir sürü işlerim var. Kadriye ya boğazıma dizme. Sıcak sıcak ne güzel. Mis gibi olmuş valla. Ellerine sağlık. İyi de Remzi sen de çok oyalanıyorsun ama. Hadi kalk artık. Bak ben çantamı alıp geliyorum. Bir an önce çıkmamız gerekiyor. Çabuk ol. Ay Kadriye, sesinden hiddetinden kahve fincanı döküldü vallahi. He. Neyse hepsini içmiştim. Allah'tan dibinde sadece bir damla kalmıştı. Remzi, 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 Remzi. Aa Necati sen mi geldin? Gel gel içeri gir. Günaydın. Bu ne Necati böyle sabah sabah sanki demirciler gibi bağırıyorsun? Remzi benim çok büyük bir derdim var aslında biliyor musun? Sana söylemeden işe gitmek istemedim. Hayırdır Necati, ne derdin var? Kış vakti bu güneş gözlüğünü takma gibi bir şey mi yoksa? Hayır Remzi ya. Bunu takıyorum çünkü yazın takmalara doyamadım. Ama hala dışarıda güneş var. O yüzden takabiliyorum. Derdin neymiş peki? Hadi söyle bir an önce. Şimdi Kadriye gelecek, dışarı çıkalım diyecek. Hadi Remzi dışarı çıkıyoruz. Remzi ya, yoksa sen müneccim misin? Nereden bildin? Çünkü 2 saattir bekliyorum da oradan Necati. Ayrıca müneccim falan da değil. Sen geldin diye alışverişten geri kalamayız. Kusura bakma. Hadi Remzi kapının önünde bekliyorum. Üf ya, ben de uzun uzun konuşuruz diye düşünüyordum. Remzi biliyor musun? Bana birisi sesleniyor. Necati Necati deyip duruyor. Senin adın Necati Necati. Bundan daha doğal ne olabilir ki? Ama Remzi gece sesleniyor, gündüz sesleniyor. Arıyorum tarıyorum, etrafımda hiç kimseler yok. O zaman durum çok vahim Necati. Sen en iyisi bir doktora görün. Yani ben deliriyor muyum Remzi? Hiç bilmiyorum Necati. Onu gidip doktora soracaksın artık. Peki tavsiye ettiğin bir doktor var mı Remzi? Aa, olmaz mı? Tabii var. Mirket'in çok saygı duyduğu profesör. Hem şu anda da hastanededir. Tamam o zaman Remzi, ben gidiyorum. Belki bir çare bulur değil mi? Hadi hoşça kal.
Remzi, daha ne kadar bekletmeyi düşünüyorsun acaba? Ağaç oldum, birazdan köklerim çıkacak, haberin olsun. Ay, ben hepten unutmuştum onu. Geliyorum Kadriye, geliyorum, geliyorum. Ay, kendimde bir boşluk hissediyorum. Hastalar nerede kaldılar acaba? Profesör, merhaba. Ben Necati, Mirket'in arkadaşı. Nasılsınız, iyi misiniz? Memnun oldum Necati Bey. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız? Doktor Bey, aslında benim çok büyük dertlerim var, biliyor musunuz? Bana geldiğinize göre orası malum Necati Bey. Ben her zaman hayal etmiştim. Doktor Bey, filmlerdeki gibi böyle uzanabilir miyim acaba? Tabii tabii Necati Bey, keyfinize bakın. Sorununuz nedir peki? Sormayın profesör, sormayın. Gece, gündüz, sabah, akşam arkamdan önümden birileri bana Necati diye sesleniyor. Kim sesleniyor Necati Bey? Doktor bey, bunu öğrenmek için size geldim ben de. Bilmiyorum ki, arıyorum tarıyorum ama hiç kimseleri bulamıyorum. Peki o zaman seansımıza sorularla devam edelim Necati Bey. Yakınlarda bir sevdiğinizden mektup aldınız mı? Veya bir hediye veya bir obje, her ne olursa. Ay doktor bey, biliyor musunuz? Her hafta gidip oyun alırız. Yok Necati Bey, öyle demedim. Daha yakınlarınızdan, yani akrabalarınızdan falan. Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Evet, buldum. Dedem bana mektup göndermiş. Hem de memleketten. Okudum okudum, bir daha okudum. Ondan sonra bir daha okudum. Sanki kağıtlara kokusu sinmiş. He Necati Bey, işte sorun çözüldü. Mektup dile gelmiş, size sesleniyor o zaman. Nasıl yani profesör? Hiçbir şey anlamadım. En iyisi siz elinize mektubu tekrar alın ve tekrar okuyun Necati Bey. Ondan sonra dedenize telefon açın, halini hatırını sorun. Bu sesler kesilecektir eminim. Emin misiniz profesör? Son kararınız mı? Öyle umut ediyorum Necati Bey. Geçmiş olsun. Peki o zaman geçmiş olsun diyeyim. Ne diyeyim artık? Çok teşekkür ederim. Bana söylemek istediğiniz başka bir şey var mı acaba? Necati Bey, o gözlükler yazın takılıyor. Şimdi kış gelmek üzere de hani pek uygun değil gibi duruyor. Gene de siz bilirsiniz yani. Hay Allah ya, doktor da aynı fikirde, görüyor musun? Tamam, teşekkür ederim doktor bey. Hoşça kalın. Aslında doktorlar böyle kişisel fikirlerini söylemezler. Ama dayanamadım, ne yapayım işte. Öf, biraz burada oturayım da ferahlayayım bari. Necati. Ne? Burada mı buldu bu ses beni? Ay Allah'ım ya. Neredesin? Nereden bağırıyorsun? Niye sesleniyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. En iyisi gideyim de evden şu mektubu bulayım. Bakalım doktorun söylediği doğru çıkacak mı? Dede!
Neredeydi bakayım şu mektup? Bu kitabın içinde. Cık, yok. Bakayım bunun içinde mi? Aa, gözüküyor gözüküyor. İşte burada. Evet, mektubu okuyorum. Sevgili torunum Necati. Niye beni aramıyorsun? Niye sormuyorsun? Hayvan bir telefon etmez mi? Hayırsız mısın nesin bilemedim. Dede ya, sen de amma sayıp sövmüşsün he. Dur dur, mektubu bitirmeden ben en iyisi bir an önce arayayım. Alo dede, merhaba, benim ben Necati, tanıdın mı? Şimdi işim mi var, görüşemez misin? Tamam peki, ben parka gidiyorum. Oradan tekrar seni arayayım o zaman dede. Acaba dedemle buradan mı konuşsam? Yoksa buradan mı konuşsam? Cık, burayı da beğenmedim. Acaba buradan mı konuşsam? Yok ya, burası da sarmadı. Bakayım başka nereden konuşabilirim? Buldum. Balkona çıkayım o zaman. Alo dede. Buradan telefon çok güzel çekiyor. Nasılsın, iyi misin? Necati. İyi de doktor telefonunu ara görüş dedi. O ses kesilecek dedi. Ama ses falan kesilmedi. Kim sesleniyor bakayım bana? Nereden geliyor bu ses? Necati. Ay inanmıyorum. Dev Necati geldi. Hem de saçı sakalı beyazlamış. Ama profesör öyle dememişti. Görüş konuş, ondan sonra bu sesler kesilir demişti. Necati, benim ben deden, tanımadın mı? Dede, sen ne ara bu kadar devleştin? Evladım, bizim oralarda bir tane hastalık çıktı. Devleşme hastalığı. Onun için böyle oldum. Önünden, arkandan, sağından, solundan 2-3 gündür sesleniyorum. Ama bir türlü ulaşamadım sana. Dede, gerçekten de sen misin? Bana bir şeyler oluyor dede. Necati.